Evet arkadaşlar, selamlar. GMG Garaj'dan ben Kadir. Arkadaşlar bugün GMG Garaj dedim, <laughs> özür dilerim. GMG Gaming'den Kadir arkadaşlar. Bugün böyle bir araba yaptım. Yani başka F90 falan da göstereceğim size. Bu şekilde böyle bir araba yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Şuradan driftini böyle. Ben hafiften biraz garajımı tanıtayım size. Bir tanıtalım o zaman. Hem bu arabayı göstermiş olduk hem de garajımızı tanıtalım. Şimdi arkadaşlar bu araba S kasa makyajı E30 mu oluyor? Bunun bir modeli vardı ama ben unuttum arkadaşlar. Bakarım bunu. Şöyle göstereyim. Şöyle bu gördüğünüz gibi. Headlightları simya. Böyle. Driftimizi atalım, elimize dönelim arkadaşlar. Sesim biraz az geliyor olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ben garajımı size yavaştan göstereyim. Arkadaşlar bir tane şöyle bir arabam var. Şu arabam böyle kaplamalı arkadaşlar. Sonra başka bir tane Şahin'imiz var. Şöyle. Tofaş. Şurada. Başka burada ne vardı abi? Şurada bir eski binimiz var. Şöyle sade bir eski bin. Krom jantlı. Krom jantlı demeyelim de yani parlak seviyedeki janttan yaptım. Başka ne var abi? Ne var ne var ne var? Supra'm gitmiş mi? Ben sürüm değiştirdiğim için bayağı bir aracım gitti arkadaşlar. Bu da böyle şey. Başka şu arabam gitti mi? Bol bol gitti. Of. Bak buna üzüldüm işte. Neyse boş verin. Zaten gösterdiğim demin araç bu. Başka burada bir tane şundan vardı. Ha, aldım direkt böyle aynı. Headlight'lı geldi. Sonra başka Bir tane Golf. Abi benim bir sürü arabam silindi arkadaşlar. Bu garajım doluydu benim aslında da. Benim bir sürü arabam silindiği için hani burada az araba var. Burada tonlarca araba vardı. Sürüm değiştirince böyle oluyor maalesef. En babaya geldik. Bu Süleyman Koplan'ın arabasını biraz benzetmeye çalıştım. Biraz da olsa benzedi. Hani şu ne bileyim kaplaması olsun şu arkadan. Motifler var ya şu an şu beyaz noktanın olduğu yeri söylüyorum. Hani şu motifler olsun, jantlar olsun biraz benzettim. Bu Türk bayrağı yok. Onda Joker var. Ben yapamadım. Headlight'larını aynı yaptım. Bunu BRZ yazıyormuş ama ben MM diye biliyorum. Öyle yaptım. Bu plaka kendi plakam. Öne yapmadım. Önü plaka yapacak şu an tamponda yer yok zaten. Bu da böyle bir araba. Polis de var. Şöyle. Ben arkadaşlar böyle genelde garajım. Pek bir araba yok ama zamanla bunları da yapacağız. Şöyle isterseniz bir F90'ımızda şöyle bir gezelim biraz. Şimdi nerede gezelim? Şehirde mi? Direkt şeye gidelim. Villaya gidelim. Orada hani şey yapalım. Arkadaşlar garajımı tanıttım. Aslında garajımda bir sürü krom olacak. Ben onları ayarlayacağım. Bir sürü krom satın alacağım. Bir şey yapacağım. Yani bu garajı adam edeceğiz. Merak etmeyin. Şöyle gidelim. Az da böyle roleplay tarzı bir şey çekeyim arkadaşlar. Böyle bugünün videosunu böyle kapatalım. Maalesef çok hani kaliteli bir video çekemedim bu sefer ama garajımı falan tanıttım. Şöyle küçük de bir roleplay yapalım. Hadi o zaman roleplay'e geçelim. Ah, yeni uyanmışım ya. Uf, daha yeni ayılıyorum abi. Uyanalı 2 saat oldu. Anca ayılıyorum. Ay. Kankam alam da biraz gezem. Dur Muhammed varım. Arkadaşlar şey sesini biraz çıkaramıyorum. <laughs> Telefon sesini. Din dan don. Ha efendim. Efendim Arif kanka. Muhammed ne yapıyorsun? Evdeyim kanka sen. Ha tamam kanka ben arabayla geliyorum da gezelim biraz. Tamam kanka gel. Tamam hadi bay bay. Tamam. Kankamı alam da biraz gezem. Kankam bayağı da. Oğlum bu arabayı değiştireceğim ya. Çok drift. Şunu.
Mami. Muhammed. Muhammed hadi in aşağı lan. Muhammed hadi in aşağı. Ha, tamam geldim. Çatlama. Hadi bin kanka. Tamam. Hadi. Kanka dur dur. Senin alak da sahile gidelim. İyi tamam. Hadi buradan alma. Gidelim de buradan alalım. Ha iyi tamam kanka. Ama çarpma ama çarpma çarpma. Hadi şurada sen kaç geliyor? Bu arabada da hız kısıtlaması yok mu? Hadi var da ben taktırmadım ya. Oğlum niye taktırmıyorsun? 60 tane şey. Her yere çarptım. Arkadaşlar bir araba yaptırmam lazım. Bozuk oldu. Ya bu arada arkadaşlar roleplay'imizi vallahi kesiyorum. Arkadaşlar benim Kenan diye bir arkadaşım var. Onunla biz Mafya Babası serisi ve roleplay serisi çekmeyi düşünüyoruz. Böyle birkaç kişi daha bulacağız. Bulabilirsek. Bakalım yani öyle 3-4 kişi şöyle bir kadro kurmayı düşünüyoruz ama bakalım zamanla olacak şeyler. O zaman biz roleplay'e devam edelim. Tamam hadi gidiyorum kanka ya. Tamam hadi. Tamam hadi gidelim. Kanka süpermarket neredeydi ya? Şeyde. Benzinlik var ya şey köprü çıkışında. Ha, onun arkasında mıydı? Ha, orada. Yavaş git yavaş. Dördüncü vites ne ya? Al şunu bir oğlum. Birinci viteste geç. Tam arada yavaşla o zaman. Sonra kaza yapıyoruz falan. Bir de onunla uğraşılmıyor. Heh geldik. Market de boş. Ha şuradaydı değil mi? Burası bir şey değil. Hadi vallahi bu arabayı değiştirelim lazım ya. Hı.
Heh. Kilitledim arabayı. Tamam gel kanka gidelim. Of ya oğlum. Ne yap sahilde falan gidelim. Abur cubur falan alalım. Bu markette hiç burada çok karışık bir market ya. Bu ne oğlum? Abur cubur neredeydi? Burada. Kanka cips falan alsam ben de şuradan içecek seçeyim. Ne alayım? Kanka Ice tea ile kola al ya. Ha, iyi tamam. Bekle kanka geliyorum dur. Bekle bir saniye. Ha. Tamam şuradan içecek de aldım. Hı. Tamam. Gel kanka gidelim hadi. Tamam şunların parasını ödeyelim. Hanımefendi ne kadar tuttu bunlar? Hemen geçiyorum bir saniye beyefendi. Hemen geçiyorum bir saniye. Toplamda 85 lira 70 kuruş. Şöyle boyun. Tamam. Kanka hadi gidelim. Arabayı koyalım. Şunları gidelim. Nerede yiyeceğiz? Kanka limana şey, iskelenin oraya gideriz ya. Ya da sahile. Sahile gidelim. Tamamdır. Koy, koy şeyleri bagaja. Tamam. Net. Arabanın sesini hastayım ya. Abi bu araba niye böyle? Hadi birinci vitese git daha ya. Şu an ikiye attım biz. Hadi bak işte ben bu arabayı hiç sevmiyorum. Çok ağır çıkıyor. Bir de parçası da pahalı tamam mı? Yani parasından demiyorum da. Gerçekten parçası pahalı. İşçiliğinden de bayağı alıyorlar arabanın. Hadi git bir tane Tofaş al ya. Oğlum Tofaş kesmiyor ben. En güzeli BMW ya. İyi kanka sen nasıl istiyorsun? Bu ne çok bastın kanka. Eyvallah doğru söylüyorsun.
Hangi tarafta yiyelim? Şu evin gittiğim arabayıdır. Gerçekten bir gereksiz yok ama. Neyse. Hadi gel kanka yiyelim. Tamam kanka hadi. Neyse kanka biz eve gidelim. Tamam kanka hadi. Gidelim eve, ben de seni eve bırakayım. Hadi bay bay. Sen de buradan geçersin herhalde. Tamam tamam kanka sen git, ben arabayla giderim. Çocuğun arabayı. Neyse. Bu arabayı. Araba dağıldı yine ya. Neyse. Halledelim. Evet arkadaşlar. Bu bölümümüz de böyle olsun. Tam 15 dakika falan getiririm. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.